Esrarengiz Kule versus Çizgi Film Kule kapışacak. Yumurtası ilk kırılan kişi oyunu kaybedecek. Acaba bu kapışmayı kim kazanacak? Arkadaşlar hepinize merhaba. Görmüş olduğunuz gibi Çalışkan, ben şu anda esrarengiz Kule'deyim.
Ben de arkadaşlar çizgi film kulesindeyim. Ama şu anda uyuyorum. Aa.
Ulan var ya, şaklama nerede ya?
İyi geceler.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Arda ile birlikte kapışacağız. Yumurtası ilk kırılan kişi oyunu kaybedecek. Bakalım arkadaşlar oyunu kim kazanacak? O zaman kardeşim yumurtalarımızı korumaya başlayalım.
Ben başlıyorum. Bay bay.
Hadi bakalım o zaman şöyle arkadaşlar sandığımızı açtık. Sandığımızdan şöyle ekipmanlarımızı alalım. Evet arkadaşlar şimdi bu bloklar ile yumurtamızı tek tek kapatacağız. İlk öncelikle arkadaşlar şöyle yumurtamı ben camdan kapatacağım. Yumurtamızı iyice bir güven alalım şöyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi camla kapattım. Ve sonra arkadaşlar etrafını tahtayla, normal tahtayla kapatacağım. Şöyle kapatalım bakalım. Şöyle hop şöyle şöyle kapatalım. Şurayı da tamamdır. Ve sonra arkadaşlar bunları da odun ile kapatacağım. Şöyle kapatalım bakalım.
Birader ben ne yapıyorum ha? Haberin olsun. Bu savaşı ben kazanacağım. Çalışkansı görecek.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar kim kazanacak? Arda kendinden çok emin konuşuyor. Ama gerçi hiç konuşmana gerek yok çünkü bu savaşı ben kazanacağım. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar yumurtamızı güzelce kapatalım hızlı bir şekilde. Bakalım sizce nasıl olacak acaba? Bu savaşı kim kazanacak? Şöyle kapattık şuraları. Şuraları şöyle kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yumurtamı bayağı bir güvene aldım. Şimdi arkadaşlar gidelim şöyle sandığımızdan silahlarımızı, zırhlarımızı alalım. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi Arda yukarıda duruyor. Bakalım ne yapacak acaba?
Hey neye bakıyor birader?
Allah beni gördü. Oğlum var ya senin işini bitireceğim lan şimdi. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar Arda'ya bayağı bir ateş ettik.
Birader bekle sen. Ben şimdi sana doğru geliyorum. Bekle lan sen.
Ulan var ya yiyorsa gelsene lan. Yiyorsa gelsene. Hadi gelsene kardeşim. <laughs> Tam da kafasına vurdum arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim, şöyle yol yapalım ona doğru. Ve adasına doğru gitmemiz lazım arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle gidiyoruz. Allah lan ne yapıyorsun oğlum?
Bomba atıyorum. Bir sürü bomba al bakalım.
Arkadaşlar bir sürü bomba atıyor. Allah! Oğlum sen manyak mısın oğlum ya? Delirmiş Arda arkadaşlar. O zaman ben de sana bir sürü bomba atacağım. Oo, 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 bayağı bir vurdu. Oğlum var ya bekle lan sen. Ben şimdi senin canını okuyacağım. Hop şöyle al bakalım şu bombayı. Şu bombayı da al bakalım. Allah! Arkadaşlar bayağı bir ateş etti ya. Oğlum seni ben şöyle kafana kafana atacağım lan bombayı. Gel bakalım şöyle al bakalım. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez ulan. Bitmez ulan. Arkadaşlar şimdi Arda'nın tam da kafasına doğru ateş edeceğim. Allah! Arda'yı da bayağı vurdum.
Oğlum ölüyordum.
Keşke ölseydin kardeşim ya. Arkadaşlar Arda şu anda deli gibi ateş ediyor bana. Bayağı bir sinirlendi. Ama merak etmeyin, bu savaşı biz kazanacağız arkadaşlar. Allah! Lan ne yapıyorsun lan manyak herif?
Öldüreceğim lan seni, öldüreceğim.
Lan var ya bekle lan sen. Sen kimi öldürüyorsun lan? Kendi payını al bakalım lan, şöyle kafana bir tane bomba. Tamamdır arkadaşlar. Onun işini bitireceğim, merak etmeyin. Şöyle şuradan yukarı doğru çıkacağım, beni görmemesi lazım. Şuradan şu yukarı doğru çıkalım yavaş yavaş. Şöyle arkadaşlar. Tamamdır, Arda beni görmüyor. Şöyle tam da onun kafasına çıkacağım. <laughs> Buradayım birader. Al bakalım.
Oh birader ne yapıyorsun?
<laughs> Al bakalım şöyle. Arkadaşlar Arda orada. Beni şurada ateş edeceğiz. Evet şimdi arkadaşlar Arda'ya doğru yol yapmam lazım hızlı bir şekilde. Hadi bakalım şöyle. Hadi. Hadi arkadaşlar yapıyoruz yolumuzu. Allah yapıyoruz. Vallahi yapıyoruz. Allah. Kaç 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 kaç. Ah kaçtım kardeşim.
Nasıl ölmedin?
Kaçarım ben böyle oğlum. Beni yakalayamazsın. Al bakalım şöyle şunu şöyle. Aha öldü. Vallahi öldü arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım şimdi. Hadi bakalım öldü. Gidelim şöyle gidelim gidelim. Hadi gidelim gidelim. Ah ben ölmedim mi?
Ölmedim ki. <laughs>
Of ya, ölmemiş arkadaşlar Arda. Oğlum var ya bekle lan, bekle sen. Ah arkadaşlar Arda kendine sığınak yapmış.
Evet birader, kendime bir sığınak yaptım. Beni öldüremezsin artık.
Vay be oğlum sen o zaman kaşığını, ben de arkadaşlar bir sığınak yapıyorum hemen şuraya şöyle. Tamamdır, işini bitireceğim kardeşim senin. Bana var ya zarar bile veremeyeceksin. Şöyle arkadaşlar nerede Arda? Tam da burada. Hadi bakalım şöyle vurduk, bayağı vurduk. Oo bana bomba attı. Arkadaşlar bizim hemen bir taktik yapmamız lazım. Hop şöyle aşağı ineceğiz bakalım. Tamamdır şimdi buradan ateş edeceğiz şöyle. Bana yürü yürü yürü. Aa ölüyordum.
Öldün mü?
Evet öldüm kardeşim ya.
Evet geliyorum o zaman.
Çaktırma arkadaşlar. Sessiz olun şimdi. Arda'yı öldüreceğim.
Geliyorum birader, bekle sen şimdi. Şimdi bekle kardeşim, canını okuyacağım senin.
Of ya ben de öldüm ya. Arkadaşlar çaktırmayın, ona şimdi şaka yaparım. Sakın yorumlara arkadaşlar ölmedim yazmayın. Yoksa Arda yorumlarınızı okur. Şimdi o gelsin, onun işini bitireceğim. Şöyle bakalım arkadaşlar şu anda nerede? Yukarıda. Hemen şöyle aşağı doğru düşelim.
Hey ölmedin mi sen?
Ölmedim kardeşim tabii. <laughs>
Lan sen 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 ne kadar bir kurnaz bir adamsın lan öyle.
Evet kardeşim çok kurnazım. Şimdi senin işini oraya bitirmeye geliyorum. Gel bakalım buraya. Allah! Oha! Ne yapıyorsun lan sen? O zaman bunu hak ettin. Bunu hak ettin. Aa öldüm. Yetti lan artık. Yetti lan. Allah bakalım. Allah mermi bitti.
Geliyorum lan oraya, geliyorum oğlum. Senin ecelin olacağım birader, ecelin. Canını okuyacağım senin. Aa, düşüremezsin ki beni.
Oğlum sen nasıl düşmüyorsun lan öyle? Ulan var ya senin işini bitireceğim ben şimdi. Neredesin sen? Bekle kardeşim, bekle sen. Sen şimdi bekle kardeşim. Gel lan buraya. Neredesin lan?
Birader bak yukarı doğru çıkıyorum, bana bir şey yapamazsın.
Ulan görürüz bakalım. Yapıyoruz mu yapamıyoruz mu? Yapıyoruz mu yapamıyoruz mu? Hadi düş aşağıya. Arkadaşlar Arda da aşağı düştü galiba. Hadi şöyle hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Neredesin lan sen? Aha görüyorum arkadaşlar. Arda'nın ayağını görüyorum. <laughs>
Lan ne yapıyorsun, ayağıma niye sıkıyorsun? Ayaksız kalacağım.
Kal bana ne? Arkadaşlar Arda'nın ayağını görüyorum orada. Görüyorsunuz mu? <laughs> Hadi bakalım şöyle gidelim. Hadi. Hadi arkadaşlar. Allah! Hayır! Aşağı düştüm. Oh! Bomba atıyor arkadaşlar. Arda bomba atıyor. Oğlum ne kadar insafsızsın lan sen. Daha yeni öldüm.
Birader umurumda bile değil. Gel lan buraya.
Geliyorum lan, işini bitirmeye geliyorum birader. Aşağıya düşeceksin. Al bakalım şöyle.
Arkadaşlar olamaz. Arda benim yumurtamı kırmaya geliyor. Kıramazsın ki, vallahi de kıramazsın, billahi de kıramazsın. Neredesin lan sen?
Aşağı düştüm.
Aşağı mı düştün?
Şaka yaptım, yumurtanı kırıyorum şu anda.
Hayır kıramazsın, kıramazsın arkadaşlar, olamaz, kıramaz lan, kıramaz, olamaz. Aa, çıkamadım, çıkamadım, çıkamadım. Şöyle hop buraya çıkalım. Neredesin lan sen? Neredesin lan sen? Arkadaşlar ah, Arda üstünü kapattı.
Gelemezsin birader, burayı kıracağım.
Kıramazsın ki, kıramazsın ki. Arkadaşlar Arda'ya bakın, taktik yapıyor. Oğlum var ya, şimdi senin işini bitireceğim lan. Şimdi senin işini bitireceğim. Aç burayı. Of açmıyor. Bak bakın ya nasıl da taktik yapıyor. Arkadaşlar şimdi burayı kıracağım. Kırar kırmaz içeri buradaki bir sürü bomba atacağım. İyi izleyin şimdi. üç, iki, bir. Lan sen şimdi canını okuyacağım lan senin. Al bakalım şöyle.
Aa birader öldüm.
Hahaha, İşte bu arkadaşlar, gördünüz mü? Buna çalışkan taktiği denir. Hemen arkadaşlar yukarı çıkıp orayı benim güzel bir şekilde yeniden kapatmam lazım. Yoksa Arda tekrardan gelip orayı kıracak. Şöyle arkadaşlar şöyle kapatalım. Tamamdır birader, gördün mü? Taktiğim nasıldı benim?
Oh birader ya, efsane bir taktik yaptım var ya. Korktum oğlum.
İşte böyle adamı korkuturlar kardeşim. Altına yaptın değil mi korkudan? Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Aa, arkadaşlar Arda'ya bir şey olmuyor.
Aa lan ne yapıyorsun?
Hemen arkadaşlar hızlı şekilde yukarı çıkmamız lazım. Şöyle şuradan topraklarımızı alalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi Arda'nın yumurtasını kırmaya doğru gidiyorum. Lan dursan oğlum.
Gelemezsin birader. Buraya geçemezsin. Geçemezsin. İmkanı yok kardeşim. Benim yurdumu kıramazsın.
Oğlum bekle lan sen. Kırıyoruz mu kırmıyoruz mu şimdi sana göstereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Hop hop Allah yanıyorum. Olamaz olamaz. Yanıyorum arkadaşlar.
On sana bir sürü alev. Cehennemde yanacaksın kardeşim sen. Cehennemde yakacağım seni.
Olamaz, yandım öldüm ya, of ya.
Ne? Öldün mü? Bekle lan, geliyorum oraya doğru.
Arkadaşlar yine taktik yapıyorum, çaktırmayın. Şu yukarı doğru çıkalım. Arda buraya gereken onu şimdi öldüreceğim arkadaşlar ve sonra yumurtasını kıracağım. Şunu söndürelim bakalım. Aha da burada arkadaşlar. Öl bakalım kardeşim. <laughs> Hayır, ben de aşağıya düştüm. Arkadaşlar vallahi Arda'nın yumurtasını kırmak çok zormuş. Ama ben vazgeçmeyeceğim. Bu savaşı arkadaşlar çalışkan ailesi için kazanacağım. Göreceksiniz. Bu savaş ölmez. Bu savaş bitmez. <laughs> Ne diyorum ben ya? Hadi bakalım şöyle arkadaşlar şuraları, şu toprakları alalım şöyle. Tamamdır, yukarı doğru çıkıyoruz. Sonra buradan doğru yukarı çıktık. Evet şu an aşağıdan yukarı doğru bana ateş sıkıyor.
Gelemezsin ulan, gelemezsin.
Arkadaşlar Arda görmeden hemen benim oraya gitmem lazım. Şöyle hop tamamdır. İşte bu. Kardeşim yumurtanı kırmaya gidiyorum. Hemen arkadaşlar şurayı kıralım şöyle. Şöyle de kıralım. Şöyle de kıralım. İşte bu, kırdım.
Hayır, kıramazsın.
Vallahi de kırdım kardeşim, gel bak.
Ne? Kırdın mı? Hayır, olamaz.
Hahaha, bu savaşı ben kazandım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ne demiştim kardeşim sana? Ben kazanacağım demiştim değil mi?
Ve o zaman ben kendimi öldürürüm birader. Ben bu acıya dayanamam.
Lan ne yapıyorsun manyak herif, söndür şunu.
Bana ne birader, ben ölüyorum, kendine iyi bak.
Arkadaşlar Arda kendini öldür oğlum, manyak mısın?
Ben dayanamam bu acıya. Bu savaşı kaybedemem. Görüşürüz birader, aşağı atlıyorum ben. Bay bay.
Arkadaşlar şuna baksanıza, aşağıladı manyak herif. Neyse bakalım canım alem. Biz o zaman bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Esrarengiz Kule ve Çizgi Film Kulesi kapıştı. Ve kazanan ben oldum. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video var arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım tıkla tıkla, bakın arkadaşlar ekranda iki tane videolar. Tıklayın onlara bakalım. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklayın. Tıklarsanız bütün dualarınız dilekleriniz gerçek olacakmış. Amin. Görüşmek üzere, bakın. Öpün hepinizi. Bay bay.